Bak. Normal insanlar.
Aşkım bu taraf normal. Zaten.
Hadi resim çek beni.
Haydi. Al sana huzur Çağla. Hadi gelin. Resim çekecek misiniz? Kızlar ekran alın. Ben şu an bende yedek telefon yok. Hadi kızlar.
Telefon yok mu?
Yok, yok aşkım öyle yedek. Kamerayı da anca canlı yayında ekran aldırırım.
Arkaya bak, motora bak.
Ana.
Ay çok güzel değil mi?
iki bin sekizde yapılmıştı.
Kadın sürüyor. Ne kadar almışlar acaba? Gelse bak, arkamızdaki motor çok güzel. Kızlar. Sürer miydin böyle bir şey? Ben sürerdim. Ellerindeki biralar bak, ellerindeki.
Neye bakayım?
Ellerindeki biraları gördün mü?
Vay be burada.
<laughs> Burası baya rahat. Burası çok gelişmiş. Burası gerçekten çok gelişmiş.
Ay sanki bilmiyorsun ha. Bilmiyormuşsun.
Üç tekerlekli motorda elli yaşında kırk yaşında teyze ellerinde bir de tuborg.
Hı.
Bunu görmedim daha. Bunu daha görmedim. Aa.
Sen olsaydın <laughs> düşerdin.
Ana köpeği motora bindirmiş. Bak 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 bak.
He, normal.
Karagül. Kızlar köpeği motora bindirmiş. Dur bir dakika. Nasıl göstereceğim? Önüne bindirmiş bir de. Bak.
Aşkım gayet normal. Kedi de olabilirdi.
Adam bir de bizi niye çekiyorsun der.
Kediyi öyle ben de tutarım.
Gel adam bir de bizi çekiyorsun der.
Kendin çekiyorsun ondan sonra beni de yanına etek ediyorsun her şeyi. Kendi yapıyor, yapıyor. Hiç ben.
Pitbull bir de.
Ana hiç
Adam.
Aa. Bak böyle severim.
<laughs> Şşş, o korktuğumuz pitbull var ya, yakışıklı çocuk dedim.
He.
O köpeği mi önüne motora bindirmiş. Aracınız hazır diyor, adam tekrar aktif etmiş.
Allah belanı vermesin yok o.
Hah.
O adamın da amacı ne bilmem ki.
Yürü. Kız yürü. Kim bilir bize şimdi hangi taksi geldi. Bana bak bir şey diyeceğim.
Bir tane limuzin gelmesin.
Koy öyle gelirse inmeyeceğiz, binmeyeceğiz asla, tamam mı? Biz değiliz diyeceğiz. Sus, ben şimdi anlarım hangi taksi olduğunu. Sus, Martı'dan çağırıyoruz.
Tamam ben susuyorum.
İkimiz de arkaya bineceğiz. Gel.
Genelde sen öne biniyorsun. <laughs> Ben arkaya biniyorum nedense.
Sus bakayım bir dakika. Yanlış arabaya binmeyelim de. Atatürk heykelini orada bekle dedim adamı. Kız bu ne kalabalık, gel böyle. Böyle gel yürü. Bunlar alamayız herhalde. Şu kırmızı mı yoksa? Gel bakayım.
Sorsana martı mı de. Bu mu acaba? Kore. Martı.
Martı mı bu?
Martı mı abi? Ha tamam bin.
Biz biz, biz söyledik geçen seni çağırdık.
Bin. Ha biz bin. Kız bin. Bin.
Ablacığım biriniz öne gelmek zorunda ama daha müşterim yok.
Öyle. <laughs> Öyle mi? Ben geleyim öne, tamam.
E biz çağırmadık mı seni?
Bu öldürecek beni ya.
Oldu tamam işte arabanın al götür bizi hadi.
Kapıyı bir daha kapatma şansın var mı? Aç.
Ay.
Allah Allah daha boş diyor. Gördün biz insan değil miyiz?
Ay. Sen kusura bakma alkollü. Kız susana.
Oba! Yalan lan. Alkol malkol yok.
Abi biz Şahin gelecek diye çok korktuk. Dur kod veriyorum.
Kod veremezsin ablam, beni çağırmadınız çünkü ben o da anlamadım.
Aa! Ne?
Siz direkt gittiniz, ablam doldu dedi git dedi ama.
Anam kız o zaman iyi mi? Kod...
Dur bir saniye, tamam tamam durayım.
Abi in, ineceğiz biz, dur.
Tamam tamam sakin ol ablam, inebilirsiniz, problem yok.
Abi. Martı değil.
Yok martıyım da daha müşteri gelmedi
Ha.
Ha,
Biz o...
bana dedi.
evet biz değiliz o zaman siz abi.
He, daha hiç daha beni kimse çağırmadı yani.
Tamam. Ha anladım.
Aa martı mısın abi?
Yanlış anlamayın beni, olur mu?
Tamam tamam.
Martıyım ablacığım.
Tamam götür beni. Tamam. Ay korktum.
Tamam kusura bakmayın bizim.
İsterseniz götürebilirim. Ablacığım ben götürebilirim istersen ama.
Kız götürecek, gel korkmayayım. Kız bir martı mısın? <laughs> Abi kusura bak. O da martıymış, bekliyor yani, iş, iş bekliyor. Abi kusura bakma sen. Siz iş bekliyordunuz değil mi?
Evet.
Biz de istek attık. Bize birisi geliyordu, o siz değil misiniz?
Evet <laughs> o doğru doğru olabilir. Şimdi söylersen
Bir saniye.
herhangi bir şey yok ablam.
Bu direkt bindi, martı değil mi dedi. Siz de ma-
E, arabayı güzel gördüm dedim işte.
Şimdi sizden
Allah belanı versin.
Senin sen çağırdın belledim çağırdım.
şimdi sizden ricam ödeme olarak ne yazdığını bana söylerseniz.
Biz seç. Dora Park Marin.
Beylikdüzü'nde mi?
Evet.
Beylikdüzü Dora Park Marin.
Sizden ricam kemer arkadan mı önden mi bağlanacak?
Neler bunlar da mı gelecekti başımıza? Abi ben Martı dedim ki arkadaşıma Martı mı sor dedim. Bu da Martı mı dedi. Direkt
Ablam direkt bindi arabaya ama video mu çekiyorsun? <laughs> He.
video değil, biz yayın yapıyoruz. Biz yayıncıyız abi.
Ben fenomenim bu arada.
<laughs> Süper.
Aha ondan yayın yapıyorum.
Abi sizi çekmiyoruz. Ay.
Sizi çekmiyoruz ben.
Nerede, nerede, nerede yayıncılık yapıyorsun?
TikTok'ta fenomenim ben. Ses ikonuyum.
TikTok kullanıyor mu abi?
Divayım.
Kullanıyorum, kullanıyorum da aktif değilim.
Karagül bu. İyi yapıyor ya.
Doğrudur.
Ama
Kız arkadaşlar yok, çok iyi birisi. Allah razı olsun da. Biz Martı'dan taksi çağırdık. Adam iki defa iptal etti. Sonra dedi ki aktif gözüküyor dedi. Ben de bunu dedim araba kötü gelirse sakın binme dedim. Bir baktım kırmızı bir tane araç. Bu da direkt kapıyı açtı, Martı mısın dedi. Siz ne dediniz?
Evet, Martin'de yolcu bekliyorum dedi.
Evet Martı'yım, yolcu bekliyorum dedi. Biz de bindik.
adamı dövecek yok sizi. Vallahi özür dilerim.
O da dedi ki ben sizi çağırmadım dedi.
Benim anlık tepkim.
Arabadan in diyor.
Bir an zaten ablam korktu, arabadan in demeye başladı.
Ay siz nasıl oluyor? Siz şey mi bekliyorsunuz? Uygulamaya açıp müşteri mi bekliyorsunuz?
Tabii tabii.
O da uygulamasını açmış. Abi bu işte para var mı? <laughs> Biz araba krediyle alıp girmeyi düşünüyoruz. Yakışıklı çocuk dedim.
He?
Oo, köpeği mi önüne motora bindirmiş. Aracınız hazır diyor. Adam tekrar aktif etmiş.
Allah belanı vermesin yok o.
Hah.
O adamın da amacı ne bilmem ki.
Yürü. Kız yürü. Kim bilir bize şimdi hangi taksi geldi. Bana bak bir şey diyeceğim.
Bir tane limuzin gelmesin.
Koy öyle gelirse inmeyeceğiz, binmeyeceğiz asla, tamam mı? Biz değiliz diyeceğiz. Sus, ben şimdi anlarım hangi taksi olduğunu. Sus, Martı'dan çağırıyoruz.
Tamam ben susuyorum.
İkimiz de arkaya bineceğiz. Gel.
Genelde sen öyle biliyorsun. <laughs> Ben arkaya biniyorum nedense.
Sus bakayım bir dakika. Yanlış arabaya binmeyelim de. Atatürk heykelini orada bekle dedim adamı. Kız bu ne kalabalık, gel böyle. Böyle gel yürü. Bunlar alamayız herhalde.